ssalomu alayku kanalmizni hurmatli obunachilar va bizarni kuzati boltanaihrmatli yurtoshlrxudo xohlasa bugun sizlar bilan turkku somon narxlari hamda turt kul joy bosiladigan qamchilarni narxlarini hamda o't narxlarini narxlarni qo'ldan kelincha yorib berishga haraka ilamiz agarda videomiz yoqsa laklar bian qo'lab quvvatlanglar deganumiddamz arda kanalga obuna bo'lmasangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmangsakkiz yuz ellik ming so'm hali o'zgarmayapti 850 mi zaman mı? 850. 850 mi zaman mı? Bu şahlı zaman mı? Şahlı zaman 850 mi zaman mı? Yani soğuk olgu neydi bu? Soğuk şu şahlı zaman. Bulan çözüm? 1 milyon zaman de. mı? 1 milyon. Yani 4 gün izin mi? Ooo. Başka yerlere sel... Miskin yakaladığınızda kımmatarak bulalım. 1 milyon 100 bulalım. Yani Özbekistan ofi. Yani. Özbekistan kalbozlar bir milyon. Bir milyon. Uçasam bu, bulaysam mı? Bir milyon, bir milyon. Ben bir milyon. 3.4 milyon. Hem mesela basır defkilerim i bahosi bir million bir million shuhammasining bahosi bir million kelishib beriladilar nomeringizni aytingto'qo to'rtlk to'qson to'rtlik bir yuz qirq uch bir yuz qirq uch o'ttiz to'rt nol nol o'ttiz to'rt nol nol otingiz nimmadio Deme, verin et tuttular, göz dolanmasınlar. Kırsı tuttu, bası tuttuk. Garantiyası parçalanınca ne tavır etsinler. İş alsınlar tuttular. Doğru, şanslı. Tamam, ben gidiyorum. Tamam, <laughs> hadi. <laughs> Karabiberi <laughs> tuttuk. Yine tut garantiler var. 1 milyondan bakarsın gelip verir. Ekranlar için telefonun rakamla yazılıp durdu. Benim ona şu rakamlara telefonu sana sabır aldı. 94, Murat evet. Ağabey sağ ol. Ağabey sağ ol. Ağabey sağ

hem yere mi Hem yere standart şimdi. Ya bu yok mu ya? Koşladın Yok yok. Hem standart. Daha da aşağı kısmına çıkardım. Dostum. Dostum yedilik 220 16, altı. Ne oldu? Bu 4 metre boy. 4 metre. 3 4 metre kamışım. 3 4 metre çıkardı. Evet. başla. Üçlü sokak Sebep bağında. Bağında. bunu 94 <laughs> Losantote 258 02 40 Mang meter bek ne Ben. Ne meter? Ne meter? Ne meter? Ne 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 Ne

97 254 86 26 86